Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 364. hadisimiz hayat imtihanlarla doludur. Efendimiz Aleyhisselam مَا يَزَالُ الْبَلَاءُ بِالْمُؤْمِنِ وَالْمُؤْمِنَةِ فِي نَفْسِهِ وَوَلَدِهِ وَمَالِهِ حَتَّى يَلْقَ اللّٰهَ وَمَا عَلَيْهِ خَطِيئَةٍ. Üzerinde hiçbir günah kalmadan Allah'a kavuşuncaya kadar mümin erkeğin ve mümin kadının bazen kendisinde, bazen çocuğunda ve bazen de malında musibetler gelmeye devam edecektir. Tirmizi 2399. hadis. Hayatımız imtihanlarla doludur. <clears throat> Her anımız, her günümüz, her yılımız imtihandır. Her işimiz imtihandır. Çalışmamız, evlenmemiz, çocuklarımız, bağımız, bahçemiz, evimiz ve iş yerimiz imtihandır. İmtihanda bazen kolay sorularla ve güzel sorunlarla karşılaşırız. Bazen de yorucu, düşündürücü ve cevabını bilmediğimiz soru ve sorunlarla karşılaşırız. Bir imtihanda bazen ilk soruları zor çıkar. Hayatta zorluklarla erken yaşta tanışmak gibi, daha 20'sinde büyük sorunlarla karşılaşan bir genç gibi. Hepimizin imtihanları farklı zamanlara yayılmış. Kimimiz evleninceye kadar hiçbir sorun görmeyiz. Evlendikten sonra geçim derdi, iş peşinden koşturma, çocukların imtihanı ve diğer imtihanlar başlar. Bazıları gençlik yaşında, bazıları ise yaşlılık döneminde imtihanla tanışır. Bazılarının imtihanı paraya sahip olduktan sonra, bazılarınınki ise yoksullukla başlar. Evet, herkes imtihan oluyor. Herkes imtihanı farklı yaşlarda ve farklı ortamlarda oluyor. Kafayı geçmişte yaşanan sorunlara takan bir anın kıymetini bilebilir mi? Ya da gelecekte karşılaşacağı sorunları bugünden dert eden biri bugünün kıymetini bilebilir mi? İmtihan hep olacaktır. Zengini de, fakiri de, kadını da, erkeği de, genci de, yaşlısı da, şehirlisi de, köylüsü de imtihanlarla yaşamaya devam edecektir. İmtihanlar temizlik ve arınma vesilesidir. Müminin hatalarını, günahlarını ve kusurlarını temizler. Allah'ın huzuruna günahlardan arınarak gitmenin yolu imtihanlardır. İmtihanlar madem hayatın bir parçasıdır, öyleyse imtihanlarla yaşamayı da bilmemiz gerekir. Bazı kimseler görüyoruz, 10 yıl önce bir imtihana maruz kalmış fakat 10 yıl önceki imtihanı hayatın her alanına taşıyor. 20 yıl önce kaybettiği çocuğunun imtihanını 20 yıldır gittiği her yere taşıyan insanlar var. Yıllar önce başına gelen musibeti yıllardır güncelleyenler var. Yani yıllar öncesinde kalması gereken sorunu yıllardır kendisiyle taşıyanlar var.
Bir sınavın 5. sorusu zor olabilir. 50. soruya gelen biri 5. sorunun zorluğunu kafasından atmazsa her soruda hata yapar. Geçmişte kalan geçmişte kalmıştır. Yıllar önce kardeşiyle ya da arkadaşlarıyla bir sorun yaşamış. O zamandan beridir o sorunu konuşuyor, o sorunu sırtında taşıyor. Allah'ın huzuruna varıncaya kadar sorunlar, imtihanlar ve musibetler devam edecektir. Eski imtihanları geride bırakalım ki yeni imtihanların üstesine gelebilelim. Rabbimiz bizlerin imtihanını kolay eylesin. Rabbim bizlerin imtihanını kolay eylesin. Bize kaldıramayacağımız ve üstesine gelemeyeceğimiz yük yüklemesin. Rabbimiz bizlerin imtihanını kolay eyle, bize kaldıramayacağımız ve üstesinden gelemeyeceğimiz yük yükleme. Amin. 365. hadis. En büyük acımız Resulullah Aleyhisselam'ı kaybetmemizdir. Efendimiz şöyle buyuruyor. İzâ asâbe ahadakum musibetun felyezkur musibetehu bi fe inneha min a'zamil masaibi. Birinizin başına bir musibet geldiğinde benim vefatımla başına gelen musibeti hatırlasın. Çünkü bu en büyük musibetlerden birisidir. Darimi 85. hadis. Hayat imtihanlarla ve sürprizlerle doludur. Bazen nimet içinde yüzerken bazen de kuru bir ekmek ararız. Bazen sevinçli günler geçirirken bazen de tebessüm edecek bir an bile bulamayız. Bazen güzel günler görürüz, bazen de sıkıntılardan ve imtihanlardan kurtulamayız. Mümin başına gelen en küçük musibetten bile sevap kazanır. Ayağına diken batsa, canı acısa, yorgunluk ve uykusuzluk çekse bundan sevap alır ya da günaha dökülür. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Biz sizi bazen korkuyla, bazen kıtlıkla ve bazen mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle imtihan edeceğiz. Ey Muhammed Aleyhisselam, sabredenleri müjdele. Bakara 155. ayet. Bütün musibetlerimizi, acılarımızı ve sıkıntılarımızı bir düşünelim. Hangisi en büyüktür? Hastalık mı? Kaza mı? Sel mi? Deprem mi? Yoksulluk mu? İşsizlik mi? Gurbet mi? Hangisi en büyük musibettir? Hepsi kendi çapında en büyük musibettir ve bunlarla yaşamak gerçekten zordur. İşte burada Efendimiz Aleyhisselam bize bir şey hatırlatıyor. Ve diyor ki en büyük musibetiniz beni kaybetmenizdir. Ne hasta olmanız ne de paranızı kaybetmenizdir. Beni kaybettikten sonra diğer kayıpların hiçbir kayıp değildir. Efendimiz Aleyhisselam bir hadislerinde insanlar içinde imtihanı en ağır geçenler peygamberlerdir. Sonra onlara benzeyenler, sonra benzeyenlere benzeyenlerdir. Herkes dini durumuna göre imtihan olur. Dininde sağlam olanların imtihanı ağır olur. Dininde gevşek olanların imtihanları ise zayıf olur. Tirmizi 2398. Biz onu yani Resulullah Aleyhisselam'ı kaybettik. Ondan büyük acı ne ola ki? Onun rahmetini kaybettik. Onunla birlikte şefkat ve adaleti kaybettik. Onunla birlikte sevgiyi ve dürüstlüğü kaybettik. Bundan daha büyük acı olabilir mi?
Biz onunla öğrendik, onunla sevdik, onunla terbiye gördük, onunla hayat bulduk. Onu kaybettikten sonra hangi kaybımıza kayıp diyebiliriz? Efendimiz Aleyhisselam bizi teselli ederek şöyle buyurmuş. Müslümanlar benim başıma gelen musibetlere bakarak karşılaştıkları musibetlere karşı güç bulsunlar. İbn-i Mace 1599. En büyük taziyemiz Resulullah Aleyhisselam'ı kaybetmemizdir. Onun dışındaki tüm kayıplar ve taziyeler küçüktür, gelip geçicidir. Onun dışında kaybettiklerimizin hiçbiri büyük değildir. Rabbimiz bize dayanma gücü ver. Bizi Resulullah Aleyhisselam yolundan ayırma. Kalbimizi onun sevgisinden mahrum etme. Günahlarımızı affet ve bizi onun şefaatine nasip eyle. Amin. Bu hadiste bu kitabımızda bitirmiş olduk. Rabbim nice kitapları Efendimiz Aleyhisselam hadisleriyle beraberliğimizi, Kur'an'la beraberliğimizi nefesimizin sonuna kadar daim etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.